Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla.
Dolayı makro açıyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi fırını kimseyi beklemeden gireceğim. Şöyle, şöyle.
Gir abi, gir abi.
Lan yaprak. Oğlum bekle lan senin.
Oo. Oo, aa, kuduruyor abi, kuduruyor şu an.
Göz! Göz o göz. Dur. Ses nasıl açılıyor?
Şamata, şamata yapma, şamata yapma, şamata.
Hanımefendi.
Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diyor.
Şamata yapma, Menan, şamata yapma.
Evet, evet. Çok güzel gidiyor oyun. Harika.
Arkadaşlar biz oyunu oynayamadığımızdan dolayı makro açıyoruz.
<laughs> Şimdi bakın ne yapacağım.
Oyunu oynayanların
Şimdi ne yapacağımı izleyin.
yap abi.
Hemen.
Ya geç, senle mi uğraşacağım ya?
Rahat dursana. Yol yapıyor şurada.
Amına koyayım, dünyadan haberin yok.
Menan sussana kardeşim, sus ya.
Şöyle. Abi. Ben onu trolleyeceğim.
Kası var ya, götünün bir yerlerine sokup çevirmek lazım.
Menan, Menan bir daha konuştuğunu görürsem kardeşim, bir daha konuştuğunu görürsem çok kötü olacak, çok kötü olacak.
Eee oğlum çabuk
Madagaskar çok kötü olacak.
Tamam gençler, sakin olun, sakin olun.
Tanino, Tanino ekmeğini
zümrütleri topla gel. Kırmızıların hepsi bize geliyor. Kırmızı bize geliyor, göt konuşma.
Sussana lan.
Oğlum kapat lan.
Konuşma, konuşma. İzin vermiyorum oğlum.
Lan göt geldi geldi, kırmızı geldi.
Bir daha konuştuğunu görürsem seni, bir daha, bir daha konuştuğunu görürsem seni çok feci cezalandırırım ha.
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Ulan dur, kırmızılar gelip seni bir siksin de ben o zaman göstereceğim sana.
Ben seni bir follow edeyim de bekle bekle abi, bekle. Bekle.
Göt sarı ibnesi de bize doğru oynuyor.
Sordum mu? Sordum mu abi? Oynuyor mu diye sordum mu?
Kapa la.
Konuşma, konuşma lan.
Sus lan.
Bir daha konuştuğunu
E, sus lan.
Evet, evet.
görürsem seni, senin bir daha çeneni açtığını görürsem senin ekmeğini aşını ezerim, tamam mı?
E e e e he he.
Ekmeğini çekerim önünden ha.
Allah Allah.
Böyle köpek gibi kabul edeceksin böyle ha.
Yok ya. Yok ya.
Ne diyorsun lan gavat? Böyle itaat edeceksin bana.
Yok lan. <laughs>
Konuşma lan gavat.
Göt oğlu.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben komutana ateş topu atacağım iki tane. Attım abi.
Gerizekalı
Senin atacağın ateş topunu sikeyim.
Aa. Çarpı özür dilerim abi. <laughs> Şimdi komutan şimdi yol yapacak abi. Bekle yol yapsın dur.
Altı kılıç falan gidiyordu değil mi şey? Altı kılıç falan gidiyor muydu?
Ne?
Altı kılıç falan gidiyor muydu?
Nereye?
Şey ölünce.
Gidiyor.
Ben videonun şu kısımlarını keseceğim. Şu an normal konuşabiliriz. Tam troll yapacakken.
Bu video çok iyi ya. Harbiden.
Gel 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 Kenan yol yapacak şimdi ortaya. Yol yapacak Kenan.
Arkadaşlar efsane bir yol yapıyorum. Hemen izleyin şunu. Allah belanızı versin.
İzleyin abi.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Çok iyiydi. Bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet.
Bay bay.